Kendinizi geride tutmayı bırakıp gerçekten istediğiniz şeyin peşinden gitmeye hazır mısınız? Doğru yerdesiniz çünkü bugün kendinizden şüphe etmeyi nasıl yeneceğinizi ve hayalini kurduğunuz hayatın peşinden nasıl gideceğinizi konuşacağız. Öyleyse yerinizi alın, tüm tereddütlerinizi bir kenara bırakın ve şüphelerden kurtulup gerçek bir güven inşa etmenize yardımcı olacak güçlü adımlara hazır olun. Hedefleriniz sizi bekliyor ve onların peşinden gitmek için harekete geçme zamanı şimdi. Ama başlamadan önce videomuzun hiçbir bölümünü kaçırmamak için abone ol düğmesine basmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kendinden şüphe etmenin ağırlığını anlamak. Kendinizden şüphe etmekten nasıl kurtulacağımızı anlatmadan önce, burada karşı karşıya olduğumuz şeyi tam olarak anlamak için bir dakikanızı ayırın. Kendinden şüphe etmek sadece birkaç tereddütlü düşünce gibi görünebilir ancak genellikle sandığımızdan daha güçlüdür. Yoğun bir sis gibi üzerimize çökerek gerçekten istediğimiz şeye ulaşmak için gereken yolu görmemizi zorlaştırabilir. Farkında bile olmadan ileri doğru attığımız her adımı tekrar sorgular hale geliriz. İşte kendinden şüphe etmenin doğası bu. Hiçbir yerden ansızın çıkmaz ve biz onunla yüzleşmeye hazır olana kadar kaybolmaz. Kendinden şüphe genellikle göz ardı etmeyi tercih ettiğimiz sorular şeklinde belirir. Ya yeterince iyi değilsem? Swingin, ya kendimi gülünç duruma düşürürsem? Ya her şey başarısız olursa? Bu düşünceler rastgele değildir. Derin kökleri vardır ve geçmiş deneyimler, çevremizdeki insanların sesleri ve toplumun bitmek bilmeyen standartlarına uyum sağlama baskısı gibi pek çok kaynağa dayanır. Bu düşüncelere meydan okumadan ne kadar çok süre izin verirsek o kadar güçlenirler. Sınırlarımızı tanımlar, başarabileceğimiz şeylerin etrafına görünmez duvarlar örerler. Şöyle düşünün. Kendinden şüphe etmek, ağır bir sırt çantası taşımak gibidir. Başlangıçta belki çantanın orada olduğunu bile fark etmezsiniz ancak zamanla ağırlığı artar, sizi yavaşlatır ve her hareketi olması gerekenden daha zor hale getirir. Sizi tamamen durdurmaz ama her adımı o kadar zorlaştırır ki en sonunda yolculuğun devam etmeye değip değmediğini sorgular hale gelirsiniz. Birçok kişi bu noktaya gelip durur ve kendilerine daha önce hayal ettikleri şeyler için uygun olmadıklarını söylerler. Ancak gerçek şu ki onlar asla adil bir şans elde etmediler çünkü bu şüphe dolu sırt çantası onları her adımda engelledi.
Kendinden şüphe etmenin bu kadar ağır hissedilmesinin nedeni zor değil anlaşılmak. Sürekli en iyi olmamız, öne çıkmamız ve her şeyi çözmüş olmamız gerektiğini söyleyen bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal medya herkesin hayatını mükemmel bir şekilde yönettiğini gösterir ve karşılaştırma yetersizlik hissimizi daha da derinleştirir. Şüphelerimiz olduğu için belki de hayallerine ulaşan insanlar gibi değilizdir diye düşünmeye başlarız. Belki özgüven sadece şanslı birkaç kişinin doğuştan sahip olduğu bir şeydir. Ama unutmayın ki herkes zaman zaman şüphe duyar. Hayran olduğunuz her başarılı kişi kendinden şüphe ettiği anlarla, hatta belki de yıllarla başa çıkmak zorunda kaldı. Onları farklı kılan şey ne mi? Onlar bu durumun kendilerini tanımlamasına izin vermediler. Kendinden şüphe ayrıca geçmiş deneyimlerden kaynaklanır. Deneyip başarısız olduğunuz zamanlar, eleştirildiğinizi veya dışlandığınızı hissettiğiniz anlar. Bu anlar bir iz bırakır ve zamanla bunları kabullenir, yeteneksiz olduğumuzun kanıtı olarak görürüz. Bu bir çantaya taş doldurmak gibidir. Yıllar boyunca küçük bir başarısızlık ya da eleştiri tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir. Ama sonunda tüm bu küçük taşlar birikir ve ağırlık yapar. Bu anıları izole olaylar yerine geleceğimizi temsil eden şeyler olarak görmeye başlarız. Ancak gerçek şu ki, her başarısızlık ve her aksilik çok daha büyük bir hikayenin sadece bir parçasıydı. Siz izin vermediğiniz sürece sınırlarınızı belirlemezler. Şimdi korku hakkında konuşalım. Korku, kendinden şüphe etmenin ayrılmaz bir parçasıdır. Gerçekten istediğimiz şeylerin peşinden gitmeyi düşündüğümüzde korku, başarısızlık, utanma, zaman kaybı ve yargılanma gibi acabalarla birlikte ortaya çıkar. Bunlar kendimizi geri çekmemizin sadece birkaç nedenidir. Bu korkular bizi korumak için değil, bilinen ve alışılmış sınırlar içinde güvende tutmak için vardır. Ancak bu güvenlik aslında bir yanılsamadır. Konfor alanında kalmak, başarısızlıktan kaçınmamızı sağlamaz. Aksine büyümemizi ve gerçek potansiyelimizi keşfetme şansını engeller. Peki, kendinden şüphe duyduğunuzda bunu nasıl fark edersiniz? Kendinizi sınırladığınız, yapamayacağınızı ya da denememeniz gerektiğini düşündüğünüz durumları gözlemleyerek başlayabilirsiniz. Kendinden şüphe genellikle yeterince yetenekli değilim veya başkası bunu daha iyi yapardı gibi olumsuz, kendi kendine konuşma kalıplarıyla gelir. Kendinizi konfor alanınızda tutmak için kullandığınız bahanelere dikkat edin. Belki gelecek yıl başlarım, daha hazır olduğumda ya da şu an doğru zaman değil.
Bunlar kendinden şüphenin sizi daha azıyla yetinmeye ikna ettiği ince yollarıdır. Bu bahaneleri ne kadar çok dinlerseniz o kadar inandırıcı gelmeye başlarlar. Ancak iyi haber şu ki, kendinden şüphe duymak bir ömür boyu süren bir hüküm değildir. Bazen kendinizi bu durumun kim olduğunuzun doğal bir parçası gibi hissedebilirsiniz ama aslında bu yıllar içinde üstünüze giydiğiniz bir katmandır. Bu katmanın altında gerçekten istediğiniz şeyleri başarabilecek yeteneklere sahip bir yanınız vardır. Kendinden şüphe duymak hikayenizin sadece bir versiyonudur, bir alışkanlıktır, ancak değiştirilebilir. Bu bir soğanın katmanlarını soyup altındaki çekirdeği bulmaya benzer. Bu çekirdek korku ve sınırlardan arınmış gerçek potansiyelinizdir. Kendinden şüphe etmenin ne olduğunu fark etmeye başladığınızda taşımak zorunda olmadığınız bir yük, altında gizlenen olasılıkları görmeye başlarsınız. Bu kendinden şüphenin bir gecede yok olacağı anlamına gelmez. Ancak artık sizin adınıza karar vermesine izin vermeyeceğiniz anlamına gelir. Her adımda yükünüzü hafifletecek ve her seferinde kendinize biraz daha fazla güvenmeyi öğreneceksiniz. Potansiyeliniz hala orada, şüphe sisinin ötesini görmeyi ve sizin için tasarlanmış hayata adım atmayı bekliyor. Kendinden şüphenin kökleri. Kendinden şüphe etmek aniden ortaya çıkmaz, kökleri vardır ve bu köklerin nereden geldiğini anlamak, onun üzerinizdeki etkisini azaltmanın ilk adımlarından biridir. Kendinden şüphe etmeyi bahçedeki inatçı bir ot gibi düşünün. Belki bir yorum, kötü giden bir deneyim ya da ağır gelen bir beklentiyle bir tohum ekilmiştir. Zamanla bu tohum kök salar ve dikkatli olmazsak zihnimizin bahçesini ele geçirerek güven ve umudu yok eder. Çoğu zaman kendinden şüphe çocuklukta başlar. Öğretmeninizin herkes matematikte iyi olamaz ya da bazı insanlar doğuştan sanatçı değildir dediğini duymuş olabilirsiniz. Bu tür yorumlar küçük görünse de zamanla zihnimizde inançlara dönüşen tohumlar ekler. Hatta ailelerimiz bile iyi niyetli tavsiyelerle bizi korumaya çalışırken kendimizden şüphe etmemize neden olabilir. Yedek bir planın olsun veya çok yüksek hedefleme. Bu ifadeler genellikle yardımcı olmayı amaçlar ancak genellikle temkinli bir zihniyet yaratır ve uzun vadede bizi cesaretimizden edebilir. Deneyip başarısız olduğumuz zamanlar da vardır. Planlandığı gibi gitmeyen her deneyim, umduğumuz sonucu alamadığımız her an, kendinden şüphe toprağında bir kök oluşturur. Bu anları izole olaylar yerine sınırlamalarımızın kanıtı olarak görmeye başlarız. Zihnimizde sanki bir çetele tutulur, her başarısızlık, neden daha dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatan bir işaret ekler. Çok geçmeden başarısızlık sadece yaşanan bir şey değil, kim olduğumuzun bir parçasıymış gibi hissetmeye başlarız.
Ancak bu geçmiş aksilikler yapabileceklerimizin bir kanıtı değildir. Bunlar direncimizi her adımda inşa ettiğimiz çok daha büyük bir yolculuğun parçasıdır. Toplum da kendinden şüpheye katkıda bulunur. Sosyal medya, çevremizdeki herkesin zahmetsizce başarıya ulaştığını ve hatasız bir hayat yaşadığını gösterir. Kendi gerçekliğimizi onların başarı hikayeleriyle kıyaslayarak yeterince hızlı ya da kusursuz başaramadığımız için kendimizi yetersiz hissederiz. Bu karşılaştırmalar başarının belirli bir şekilde görünmesi gerektiğine ve bizim o kalıba uymadığımıza dair şüphelerimizi artırır. Ancak gerçek şu ki herkesin kendine özgü mücadeleleri vardır. Sosyal medyada gördüğümüz yüzler genellikle insanların hayatlarının sadece kazançlarını göstermek üzere düzenlenmiş versiyonlarıdır. Başarısızlıklarını asla göstermezler. Kendinden şüphe duymanın bir diğer büyük kaynağı yargılanma korkusudur. Gerçek şu ki hiçbirimiz dışarıdan her şeyiyle mükemmel görünmek istemeyiz. İçimizdeki mücadelelerle başa çıkarken dahi başkalarının bizi yetenekli ve güçlü olarak görmesini isteriz. Mükemmel olma baskısı yeni şeyler denememizi engelleyebilir. Çünkü denemezsek başarısız da olamayız. Bu nedenle fikirlerimizi geri çeker, görüşlerimizi kendimize saklar ve kendimizi güvende hissettiğimiz durumlarda kalırız. Yargılanma korkusu, aptal görünme riskinin gerçekten istediğimiz şeylerin peşinden gitmenin getireceği ödülden daha kötü olduğuna bizi ikna eder. Ancak düşünün, gerçekten başkalarını ne kadar sık yargılarız? Çoğu insan kendi hayatları ve sorunlarıyla meşguldür. Başkalarının yargısı çoğu zaman zihnimizde oluşturduğumuz bir yanılsamadan ibarettir. Kültürel beklentilerde nasıl hissettiğimizde büyük rol oynar. Farklı kültürlerin başarı ve başarısızlık hakkında farklı görüşleri vardır ve bu standartlar bize büyük bir yük getirebilir. Bazıları için başarı, belirli akademik veya kariyer başarılarına ulaşmak anlamına gelebilir. Diğerleri için ise belirli rolleri veya aile beklentilerini karşılamakla ilgili olabilir. Bu beklentiler, ne yapmamız gerektiğini düşündüğümüz şeyler için bir çerçeve oluşturur ve hayatlarımız bu standartlarla uyumlu olmadığında kendimizden şüphe etmeye başlarız. Doğru yolda olup olmadığımızı veya belirli bir standartın altında kalıp kalmadığımızı sorgulamaya başlarız. Gerçek şu ki, kendinden şüphe etmek içimizden gelmez. Zamanla özümsediğimiz sesler, deneyimler ve beklentilerden oluşan bir yamalı bohçadır. Bu, üzerimize uymayan giysileri denemek ama tanıdık geldikleri için onları giymek zorunda hissetmek gibidir. Zamanla kendinden şüphe etmeyi kendi sesimiz sanmaya başlarız ve bunun kim olduğumuzun bir parçası olduğuna inanırız.
Ama öyle değildir. Gerçek siz, bu şüphe katmanlarının altında olan, yetenekli, dirençli ve büyümeye hazır kişisiniz. Kendinden şüphenin gerçek sesiniz olmadığını kabul etmek, onu aşmanın ilk adımıdır. Peki bu kendinden şüphe duygusunu kökünden nasıl söküp atacağız? İlk adım olarak kökenine meydan okumakla başlayabiliriz. Zihninizde hala yankılanan o anıları ve deneyimleri düşünün. Size yeterince iyi olmadığınızı veya gerçekçi olmanız gerektiğini söyleyen kimdi? Hangi geçmiş hataları bugününüzü tanımlamak için izin verdiniz? Bu köklerin her birine bakın ve kendinize bunların gerçekten size ait olup olmadığını, yoksa yolda topladığınız hikayeler olup olmadığını sorun. Sizi şekillendiren inançlar sizi tanımlamak zorunda değildir. Bunlar sadece sizi bu noktaya getiren yolculuğun bir parçasıdır. Kendinden şüphe duymak kimliğinize işlenmiş gibi görünebilir. Fakat aslında zaman içinde edindiğiniz izlenimler ve inançlardan ibarettir. Bu kökleri ne kadar sorgularsanız onların aslında sizi tanımlamadığını o kadar fark edersiniz. Zihninizi bir bahçe gibi düşünün. Artık size hizmet etmeyen şeyleri temizleyip büyüme için yer açabilirsiniz. Bunu yaptıkça şüphe sesinin giderek azaldığını ve yerini sakin bir güven duygusuna bıraktığını göreceksiniz. Bu, ne istediğinizi ve neler yapabileceğinizi bilen, şüphe sesinin ötesini görmeyi bekleyen içsel bir parçanızdır. Başarısızlık ve riski yeniden çerçevelendirmek. Başarısızlık ve risk çoğu zaman gerçekten istediğimiz şeylere giden yolda karşılaştığımız en büyük engeller gibi görünür. Bunlarla yüzleşmek, üzerimizde yükselen ve tereddüt etmemize neden olan duvarlar gibidir. Peki, ya bu engelleri farklı bir açıdan görebilseydik? Bir dakika durup başarısızlığı son ürün değil, bir atlama taşı olarak, riski ise bir tehdit değil, bir köprü olarak düşünmenizi istiyorum. Bu unsurlar engel değil, ilerlememizin yeni bir bölümünü işaret eden yollar olarak düşünülebilir. Başarısızlık genellikle yetersiz olduğumuzun bir kanıtı gibi hissettirir. Ancak bu dar bir bakış açısıdır. Her başarısızlıkta aslında yeniden kalkıp deneme yeteneğimizin, dayanıklılığımızın kanıtlarını toplarız. Düşünün, hayran olduğunuz her başarılı kişinin yaşamında bir dizi başarısızlık vardır. Kimse bu deneyimler olmadan başarıya ulaşamaz. Ancak çoğu zaman sanki başarısız olmadan başarılı olmamız gerekiyormuş gibi hissederiz. Eğer ilham aldığınız kişilerin yaşamlarını daha yakından incelerseniz, onların da aksilikler, hayal kırıklıkları ve üstesinden gelmeleri gereken zorluklarla karşılaştıklarını görebilirsiniz.
Aralarındaki fark, bu anları sürecin bir parçası olarak kabul etmeyi öğrenmiş olmalarıdır. Onlar, başarısızlıkların potansiyellerini tanımlamasına izin vermezler. Bunun yerine bunları deneyim kazanmak ve içgörü elde etmek için bir fırsat olarak kullanırlar. Başarısızlığın genellikle yanlış anlaşıldığını unutmamak önemlidir. Çünkü başarısızlık büyük ve açık bir olay gibi gelmesini bekleriz. Ancak başarısızlık nadiren dramatik bir andır. Genellikle günlük küçük zorluklardan oluşur. Bu küçük başarısızlıklar öğrenme ve uyum sürecinin bir parçasıdır. Yokuş yukarı bir yolda adım atmak gibidir. Tökezleyebilirsiniz, zorlanabilirsiniz ama her adım sizi ileriye taşır. Bu yüzden başarısızlık hakkındaki düşünce tarzımızı değiştirmek önemlidir. Başarısızlığı olumsuz bir şey olarak görmek yerine ileriye doğru hareketin ve büyümenin bir parçası olarak görebiliriz. Risk konusunda ise çoğumuza riskin her ne pahasına olursa olsun kaçınılması gereken bir şey olduğu öğretilmiştir. Ama daha dikkatli bakıldığında risk tehlikeli bir adım atmak değil, olasılıklara adım atmaktır. Risk, bulunduğumuz yer ile olmak istediğimiz yer arasındaki boşluğu doldurur. Bu adımı atmadan kendimizi güvende hissettiğimiz ama aslında bizi gelişmekten alıkoyan bir konfor alanında kalırız. Riski garantisi olmasa da olmadan ilerlemenin mümkün olmadığını bilerek atılan bir adım olarak düşünün. Riskten kaçınarak bir ömür geçirebilirsiniz, ancak bunu yaparak büyüme, değişim ve gerçek tatmin potansiyelinden kaçınmış olursunuz. Riski bir yatırım olarak yeniden çerçevelemek de önemlidir. Risk aldığımızda potansiyelimize, hayallerimize ve geleceğimize yatırım yaparız. Risk dikkatsizlik değildir. Olabileceklere olan inancımızın bir ifadesidir. Evet, planladığınız gibi gitmeyebilir. Ancak bu riski almak hayal edebileceğinizden daha iyi bir sonuca yol açabilir. Risk, sonuç kaçınılmaz olmasa bile kendimize güvenmemizi ve yolculuğu değerli kılmamızı gerektirir. Başarısızlık ve riski yeniden çerçevelediğinizde aslında kendinize büyümenin her türlü geçici rahatsızlığa veya aksiliğe değer olduğunu söylersiniz. Her başarısızlıkta neyin işe yaradığını, neyin yaramadığını ve ileriye nasıl ayar yapabileceğinizi öğrenirsiniz. Her risk aldığınızda anlayışınızı, becerilerinizi ve özgüveninizi artıracak yeni deneyimlere kendinizi açarsınız. Önümüzdeki sefere risk almayı düşündüğünüzde veya potansiyel bir başarısızlık konusunda endişelendiğinizde bunlardan kaçınarak sizi şekillendirebilecek, size rehberlik edebilecek ve sonunda hedeflerinize ulaştırabilecek deneyimlerden kaçınmış olacağınızı unutmayın. Her başarısızlık, her risk ve her çaba olmanız gereken kişi olma yolunda ilerlemenizin bir parçasıdır.
Büyüme hareketsiz durarak değil, zemin sarsılsa bile ileri doğru atılan adımlarla gerçekleşir. Başarısızlık sadece bir geri bildirimdir. Hareket halinde olduğunuzun, sınırlarınızı zorladığınızın ve gerçekten bir şeyler yaptığınızın işaretidir. Risk ise olabileceğime dair inanıyorum diyerek yapılan bir atılımdır. Bunları gitmeye değer her yolun temel unsurları olarak kabul edin. İçinizdeki pusulayı dinlemek. Derinlerde her birimizin gerçekten istediğimiz şeyi işaret eden sessiz fakat istikrarlı bir içsel pusulası vardır. Hayatı kendi koşullarınıza göre yaşadığınızı hayal ettiğinizde hissettiğiniz çekim, sizin için gerçekten önemli olan bir şeyi yaptığınızı düşündüğünüzde ortaya çıkan kıvılcımdır. Ancak kendinizden şüphe duyduğunuzda ve dışarıdan gelen beklentiler arttığında bu içsel pusula gömülmüş veya neredeyse unutulmuş gibi hissedilebilir. Bu pusulayla yeniden bağlantı kurmak, gürültünün ötesinde kendi sesinizi yeniden dinlemeyi öğrenmek anlamına gelir. Bu pusula rastgele değildir. En derin değerleriniz, arzularınız ve güçlü yönlerinizden oluşur. Onu neler yapabileceğinizi ve size neyin tatmin sağlayacağını bilen bir parça olarak düşünmek faydalı olacaktır. Onu takip etmek, hayatınızı başkalarının değil, gerçekten sizinle rezonans oluşturan şeylerle hizalamak demektir. Bu içsel rehberi onurlandırdığınızda seçimleriniz kolay veya rahat oldukları için değil, kim olduğunuza sadık kaldıkları için doğru hissettirir. Dünyamız başkalarının çizdiği haritalarla ve başkalarının başarılarıyla belirlenmiş yollarla doludur. Ancak bu haritalar sizi nereye gitmeniz gerektiğine götüremez. Bunu ancak içsel pusulanız yapabilir. Ne hissettiğinize dikkat etmeye başladığınızda bu pusula daha netleşir, kararlarınızda ve fırsatlarınızda size yol gösterir. Şimdi durun ve düşünün. Gerçekten ne istiyorsunuz? Başkalarının sizden ne beklediğinden bağımsız olarak. İçsel pusulanız neyi gösteriyor? Belki bir kariyer değişikliği, bir yaratıcı uğraş ya da daha bilinçli bir yaşam sürmek. Bu pusulaya güvenin. Hep yanınızda oldu. Sizi dinlemenizi ve sizin için gerçekten önemli olan şeye doğru ilk adımı atmanızı bekliyor. Kendinden şüphe duymanın üstesinden gelmek için pratik adımlar. Kendinden şüphe duymaktan kurtulmak bir gecede gerçekleşmez, ancak küçük, bilinçli adımlarla başlar. Her adım kendinize olan güveninizi artırır ve şüphenin hayatınızı kontrol etmesine izin vermez.
Anlamamız gereken ilk şey, kendinizi tam hazır hissedene kadar beklemenin aslında kendinizden şüphe duymanın sizi geri tutmasına izin vermek olduğudur. Mükemmel bir an nadiren gelir, bu yüzden belirsizlik hissetseniz bile küçük bir adımla başlamak önemlidir. Projeye başlayın, telefon edin, ilk sayfayı yazın. Harekete geçtiğinizde kendinizden şüphe etmek arka planda kaybolmaya başlar. Kendinizden şüphenin etkisini azaltmanın bir diğer yolu öz şefkat uygulamaktır. Genellikle başkalarına gösterdiğimizden daha sertiz kendimize karşı. Büyüme doğal olarak hataları içerir. Bu hatalar başarısızlık değil, öğrenmenin bir parçasıdır. Hata yaptığınızda veya aksilik yaşadığınızda herkesin zor anlar yaşadığını ve kendinize şefkat göstermenin büyük bir fark yaratabileceğini hatırlatın. Öz şefkat kendinize sürekli bahane bulmanızı sağlamaz. Zorluklarla başa çıkmanıza yardımcı olacak bir nezaket temeli oluşturmanızı teşvik eder. Momentumunuzu küçük başarılarla artırın. Küçük bir görevi bile başardığınızda kendinize yapabileceğinizi kanıtlarsınız. Bu küçük zaferler sadece ileriye doğru atılmış adımlar değildir. Aynı zamanda özgüveninizin temel taşlarıdır. Kendinden şüphe duymak geri çekildiğinizde güçlenir, ancak her harekete geçtiğinizde güveniniz artar. Zamanla bu küçük başarılar birikir ve daha büyük adımlar atmanız için sağlam bir temel oluşturur. Sürekli harekete geçerek, kendinize şefkat göstererek ve küçük zaferler üzerine inşa ederek kendinden şüphenin aslında sadece bir gölge olduğunu görmeye başlarsınız. Bu gölge ileriye doğru adım attığınızda kaybolur. Böylece şüphe yerine cesareti seçerek kendi hikayenizi yeniden yazarsınız. Önünüzdeki yolculuk düz bir çizgi değildir. Netlik anları ve şüphenin geri gelmeye çalıştığı günlerle dolu dolambaçlı bir yoldur. Ancak unutmayın, ileriye doğru attığınız her adım ne kadar küçük olursa olsun kendinize olan güveninizin bir göstergesidir. Harekete geçmek için her şeyi çözmüş olmanıza gerek yok. Aslında kendinizi tamamen hazır hissedene kadar beklemek genellikle kendinden şüphenin bir başka şekilde kendini göstermesidir. Hiç kimse değerli bir yolculuğa başlamak için kendini tamamen hazır hissetmez. Her yeni bölüm heyecan ve korkuyu beraberinde getirir. Ancak önemli olan bu korkuya nasıl yanıt verdiğinizdir. Onun sizi hareketsiz bırakmasına izin verecek misiniz? Yoksa ileriye, belki de sadece bir adımla yürümeye mi karar vereceksiniz? Önünüzdeki yolculuk kendinden şüphe duymaktan tamamen kaçınmakla ilgili değildir. Onunla birlikte yürümeyi ve sizi geri tutmasına izin vermemeyi öğrenmekle ilgilidir.
İleriye adım atarken mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakın, tökezlemeleri, kusurları ve öğrenme anlarını kucaklayın. İlerleme, kusursuz adımlarla değil, karşılaştığınız zorluklara rağmen devam etme cesaretiyle ölçülür. Yeni fırsatlarla, beklenmedik dönemeçlerle ve kararlılığınızı test edecek anlarla karşılaşacaksınız. Ancak her deneyimle bir sonraki sefer kendinden şüphe duyduğunuzda kolayca yıkılmayacak bir dayanıklılık temeli oluşturursunuz. Bu yolculuk özgün olarak size aittir. Başkalarının yaşamadığı deneyimler, hissetmediği tutkular veya kurmadığı hayaller sizindir. Ulaşmak istediğiniz hedefler, almak istediğiniz riskler kişisel seçimlerdir ve sizin kişiliğinizle ve hayalinizdeki yaşamla şekillenir. Yolculuğunuz başkalarınınkine benzemeyecek, benzemesine de gerek yok. Bu, önceden belirlenmiş bir yolu izlemekle ilgili değil, değerlerinizi ve arzularınızı yansıtan kendi yolunuzu çizmekle ilgilidir. Her adım tam, bilinçli ve otantik bir şekilde yaşamayı seçtiğinizin bir ifadesidir. Yolculuğu gelişmekte olan bir hikaye olarak düşünün. Kendinden şüphe duymak hikayenin bir parçası olabilir ama son bölüm olamaz. Kendinize biraz daha fazla güvendiğiniz her seçimle büyüme, dayanıklılık ve gelişme hikayesi yazarsınız. Bazı günler diğerlerinden daha zorlayıcı olabilir. Bu normaldir. İhtiyacınız olduğunda durup nereye gittiğinizi düşünmek ve gerekirse rotanızı ayarlamak için kendinize izin verin. Bu yolculuk bir bitiş çizgisine ulaşmakla ilgili değil, öğrenmek, gelişmek ve olmanız gereken kişi olarak büyümekle ilgilidir. Şimdi gerçekten ne istediğinizi düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Sizi heyecanlandıran, ona ulaşmak için her türlü zorluğa göğüs germeye hazır olduğunuz hedef nedir? Bu hedefi yakınınızda tutun. Şüphe sizi geri çekmeye çalıştığında ona dayanak olmasına izin verin. Herkes anlamlı bir şey başardığında belirsizlik anları yaşar, yol bazen belirsiz görünür. Ancak onlar devam etmeyi seçer ve bu fark yaratan şeydir. Sizin de aynı seçeneğiniz, yolunuzu şekillendirme yeteneğiniz var. Bu yolculukta kendinize büyümenin bir süreç olduğunu hatırlatmak yapabileceğiniz en güçlü şeylerden biridir. Bugün olduğunuz kişi ileriye doğru yüz adım attıktan sonra olacağınız kişiyle aynı olmayacak. Her adım sizi dönüştürür, yeni olanaklar sunar ve bir sonraki atılımınız için daha sağlam bir temel oluşturur. Kendinden şüphe zaman zaman ortaya çıkabilir. Ancak büyüdükçe deneyimlerle inşa ettiğiniz güvenin gölgesinde daha sessiz bir ses haline gelir. Son olarak bunu tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Yol boyunca sizi destekleyen, cesaretlendiren insanlarla tanışacaksınız. Siz kendinize inanmakta güçlük çekseniz bile potansiyelinizi gören insanlar.
Onlara yaslanın, güçlü yanlarınızı hatırlatan ve en zor günlerde bile devam etmenizi sağlayan akıl hocaları, arkadaşları ve toplulukları arayın. Yolculuk sizindir ama yükün tamamını tek başınıza taşımak zorunda değilsiniz. Etrafınızı sizi destekleyen insanlarla çevirmek büyük bir fark yaratabilir ve bu, büyümenizi sürdürmenin ve kendinden şüphe etmeyi en aza indirmenin anahtarı olabilir. Yolculuğunuzda ilerlerken kendinizi hissettiğinizden daha hazırlıklı bilin. Büyümeye, risk almaya ve zorluklara rağmen ilerlemeye hazır olan içsel gücünüze güvenin. Mükemmel bir güven hissini beklemeyin. Hayalleriniz doğrultusunda attığınız her adımla onu inşa edin. Kendinden şüphe, potansiyelinizin ışığına adım attığınız anda kaybolan bir gölgedir. Arzuladığınız hayat sizi bekliyor. Tereddütün ötesinde, kendinden şüphe duymanın inşa ettiği duvarların ardında yatıyor. İçsel pusulanız, cesaretiniz ve ileriye giden benzersiz yolunuz hepsi sizi kucaklamak için hazır. Peki, ileriye adım atmaya, bu yolu yürümeye ve olmanız gereken kişi olmaya hazır mısınız? Yolculuk sizindir ve ilk adımla başlar. Kendinden şüphe duymayı bırakma ve gerçekten istediğin şeylerin peşinden gitme üzerine hazırladığımız videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgilerin sizin için değerli olduğunu ve hayatta istediğiniz şeylerin peşinden gitmeniz konusunda size ilham verdiğini umuyoruz. Unutmayın, özgüven bir gecede kazanılmaz. Ancak bugünden itibaren çalışmaya başlayarak ve çaba göstererek hedeflerinize ulaşabilir ve en iyi olabileceğiniz kişi haline gelebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz ve daha fazla değerli içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.